Burası şimdi ters ev mi oluyor?
Evet, ben bunu kaldırıyorum.
Nasıl kaldırdın onu sen?
Kaldırıyorum.
He?
Kaldırıyorum.
Allah Allah.
Kaldırdım.
Yalan söylüyorsun lan.
Kaldırdım bak.
<laughs>
Bitti. Ha baba.
Hayır, dokunma dokunma. Hiçbir şey dokunma babacığım.
Baba bak şimdi ne yapacağım. Kaldırayım. Kaldır. Ay baba.
Tamam gel. Gel. Gel yanıma. Hadi bir de içeriye bakalım.
Baba. Diğer aşağıya.
Heh. Aşağıda balkon yok. Senin o balkonu yanlış görmüşsün. Bak burada yatak.
Bak.
Hı?
Baba.
Evet babam.
Ben
Sen? He.
şunu kaldıracağım.
Ne? Tamam ama dokunmadan yap, tamam mı? Of çok ağır.
Kaldırdım. İçini kaldırdım.
Ervak gel alıştın her şeye.
Biraz daha koyayım.
Bir yaş daha mı duyayım?
Hadi gel.
Gel artık çıkalım babacığım.
İnelim aşağıya. Artık tamam.
Aşağı inmiyorum. Hadi gel.
Hadi gel.
Gel hadi artık gel. Yapış. Çok teşekkürler.
Rica ederim. O oraya çıktı.
Oraya mı oturacaksın? Ama oraya oturma babacığım. Toz orası ya.
Korkuyorum ben.
He?
Ben çıkıp yapmak istiyorum.
Toz ama o yaşı.
Lütfen lütfen.
Bugün neredesin sen?
Ters evdeyim.
Hadi lan. Ne isteyiz bunun?
Ters. Bak.
He?
Bak şimdi.
Aha. <laughs>
Bak ben bunu kaydırmış gibi yapacağım.
Hı?
Bunu kaydırmış gibi.
Kaydıyormuş mu yapacaksın? Eyvah! Üstüne düşecek. <laughs> Hmm.
Bak.
Burası ters. Burası ters.
İnelim
Bak erken olursa Luna Park'a da gidebiliriz sen bugün.
Ha?
Luna Park'a da gidebiliriz erken olursa.
O zaman şuradan bir tane oyuncak alalım, kozlu alalım.
Hayır. Hayır.
Hazır mısın Erva havalanmaya?
Evet. Ne zaman havalanacak?
Hızlanıyor şu anda. Harbiden de kalkmamış havaya o ya. Ha Çiğdem?